Ve her zaman olduğu gibi sıcak gelişmelerle başlıyoruz. Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde artçılar yaşanmaya devam ediyor. İlk sarsıntı saat 21.58'de kaydedildi ve AFAD depremin büyüklüğünü 4.8 olarak duyurdu. İlk depremden sadece 2 dakika sonra bu kez 4.2 büyüklüğünde yeni bir sarsıntı oldu. Ardından saat 22.14'te bir deprem daha meydana geldi. 4.3 büyüklüğünde depremde panik yaşandı. AFAD sosyal medyadan bir açıklama yaptı. An itibariyle olumsuz bir durum yok, saha taramaları sürüyor dedi. Etkilenen vatandaşlara da geçmiş olsun mesajı paylaşıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da ekipler derhal bölgeye gönderildi açıklamasını yaptı. Aynı bölgede 10 Ağustos'ta da 6.1 büyüklüğünde bir deprem yaşanmıştı. Artçıları sürüyor. Uzmanlarsa bölge halkını dikkatli olmaya çağırıyor. Ve AFAD'a hemen şimdi bir bakalım. AFAD'ın sitesine de bir bakalım. 6.1 büyüklüğünde depremin ardından çok sayıda artçı yaşandı dedik. 10 Ağustos'tan bu yana AFAD'ın sitesine baktığımız zaman baştan aşağı Sındırgı'daki artçılarla dolu. Bakar mısınız? 3.6 en son ne zaman oldu? Şöyle bir bakıyorum hemen. Derinliği yazıyor. 10 yerin 10 kilometre derinliğinde 6.31'de yaşandı deprem ve 1.5, 1.9, 1.6, 1.3, 2 büyüklüğünde var. 2.5 büyüklüğünde artçılar yaşanmakta. Listeyi arkadaşlarımız aşağıya doğru kaydırdıkça Balıkesir Sındırgı artçıları karşımıza çıkıyor. Peki bu normal bir durum mu acaba diye soruyoruz. Profesör Doktor Okan Tüysüz. Okan Hoca'nın bu konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Okan Tüysüz dedi ki artçılar uzun sürecek. Burada doğal olmayan 15 gündür hep artçıların olması ve bunların çok geniş bir alana yayılması. Bu bir araştırma konusu. Detaylı bir araştırmayla ortaya konacaktır. Olağan koşullarda kırılan fayın düşen tarafı kuzeyde olması beklenen artçılarsa güney tarafta diyor. Bu kadar uzun sürmesinin normal olmadığını söylüyor. Fayın uçlarında olması beklenen artçıların geniş bölgeye yayıldığını görüyoruz. Bu bölgenin yeraltı yapısıyla ilgili bir durumu gösteriyor. Artçıların uzun süreceği görünüyor. Panik yapmadan bunların bitmesi beklenmeli dedi Okan Tüysüz'de.